Dostlar günaydın. Şehirli Çiftçi'den herkese selamlar, saygılar. Ankara'dan tanıdığım Vedat abim var. Çiftçi kendisi. Buradan da selamlar olsun Vedat abi. Teşekkür ediyorum. Bana atalık tohumlardan gönderdi. Şimdi onları yukarıdaki bahçemize ekeceğiz. Ama yukarıdaki bah- bahçeye ekmek için orayı bir hazırlamamız lazım. Ben önden bir kere bir aysan çekmiştim oraya. Lakin bayağı bir şey birikmiş orada. Ee, yeşilliklerden olmuştu bayağı, böyle otlar falan büyümüş. Gidip gelemedik. Gidip gelemeyince bayağı bir büyüme oldu oralarda. Şimdi oraya gideceğiz. Oranın bir rotavatörle bir sürümünü deneyeceğim. Bir de benim orada ağaçlarım vardı, on üç on dört tane. Ben ilk göç ettiğimde o arsayı yapacaktım ama mailinden sebep yapmamıştım. Orayı dikim amaçlı bırakmıştık ama ağaçlarını dikmiştik gene de. Hatta üzüm bağı da dikmiştik, hatırlarsanız eski videolarımızda var. Üzüm bağını da oraya koymuştuk. Şimdi bir gidelim. Rotavatörle orayı süreceğiz mi bir bakalım. Sürdükten sonrasında e, dikim aşamasını da bu videonun içerisinde paylaşmaya çalışacağım. Video başlıyor. Hadi bakalım. İyi eğlenceler. Oğlum ne yiyorsun sen? Kuş mu yakaladın? Arkadaşlar kuş yakalamış abisi. Kardeşine de vermiş. Ayağında ufak bir sakatlık oldu gene oğlumun. Hafif sekiyor. Bir şey mi battı diye baktım baktım bulamadım. Ha, yala bakalım yala. Yala bakalım yala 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 yala. Isırmazmış babasını da. Babasını da ısırmazmış. Hadi bakalım siz yatın. Ben işleyip geliyorum oğlum.
Bir tane de içini şöyle çek kuzum.
Öyle yapacağım, o yüzden geldim.
Giderken.
Abi, ötede makine topladı mı hiç?
Şimdi şu
Böyle gelmek çok zor yalnız. Vıdı vıdı vıdı.
Arkadaşlar barbunya ekimini bitirdik. Dün akşam dokuz on civarında bitişini yaptı. Kapanışını e, oradan yapamadım. Karanlık oldu bayağı bir. Makineyle gördüğünüz üzere bir dikimini yaptık. O makineyi ben üç yüz on beş liraya internetten aldım. üç yüz elli liraya, dört yüz liraya söylüyorlardı. Bana göre çok kullanışlı bir makine. Tavsiye ederim. Yani orası aşağı yukarı iki yüz metrekare yer. Yani beş yüz altı yüz kökü yaklaşık yarım saat içerisinde oraya çaktım. İplik gererekten düz bir satış halinde yaptım. Sonraki süreçte birazcık çıksın. Ondan sonra e, damla sulama hortumu oraya çekeceğim. Sulamalarını da orada gerçekleştireceğim istediği zaman. Çünkü artık yağmurlar yavaş yavaş diniyor. Neredeyse yağmur e, Eylül'e kadar gelmez diye tahmin ediyoruz. Arada sırada yağarsa inşallah tekrardan yeşerttirirler. Bakalım. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.